Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mode serisinin 91. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüm biterken <laughs> birkaç talihsizlik yaşadık. İki tane karbonatımızı kaybettik. Ama yapacak bir şey yok bence. Normalde oranın ayrılması gerekiyordu ama ayrılmadı. Bu da benim acemiliğim diyelim. Yani o şeyi kullanamamak. Nedir o? Fairing'in notlarını doğru düzgün kullanamamamdan kaynaklı bir problem yaşadık. Bu hatayı kendim üstleniyorum. 50 metre kalmış. Bakın şuradan bakıyorum. Şöyle de görebiliriz. Biraz hızlı iniyor ama en azından bir kişiyi kurtarmış olduk. Pilot. Evet. Recover Vessel. Jengar Kerman bir anda araca dönüştü. Recover Vessel diyerek onu da kurtarmış olduk. Şimdi bir sonraki aracımızı indireceğiz. Bir bölümde hepsini indiririz diyordum fakat o OH isimli araç biraz ezber bozdu. Yapacak bir şey yok. Oradaki gördüğüm, pardon, oradaki gördüğüm uyarıda anladığım kadarıyla şimdi göstereceğim. Şu gerekiyordu. Açabilirsek. Kurtarma aracını kurtarma aracı bakın. Kurtarmayı kurtarma aracı. Tamam. Bu arkadaştan göstereceğim şimdi. Muhtemelen o gerekiyordu. O da bizde yoktu. Olsun, sağlık olsun. Şu. Bunu istiyordu büyük ihtimalle. O da bizde yoktu. Yapacak bir şey yok. Hemen. Evet, motor sesi gelmiyor. Nedense. Bu hatayı çözemedim. Büyük ihtimal bunu indirdikten sonra bir oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Test etmek için bu esnada videoyu durdururum zaten. Sorun yok. Şöyle bir 35'e falan indireceğiz. Her zamanki gibi. Hop. Bunu ayıracağız. Warplayacağız. Atmosfere girene kadar bekleyeceğiz. Atmosfere girdikten sonra şunu kapatırız. 5 ile kapanır büyük ihtimalle.
Bakalım. Bakın burada action gruplar var. Şunu şöyle çekelim. Edit action group. Şuna basarsak, 5'e basarsak bir şey yokmuş demek ki. Manuel kapatacağız. Evet, atmosfere giriş yaptık ve FPS'imiz düştü. Buradan Retract Solar Panel diyelim. Retract oğlum. Tamam. Sıkıntısız bir şekilde bu da yeryüzüne iner. Tahminen. Ablator değerimiz de fullmüş. Neden bunu full bıraktığıma dair hiçbir fikrim yok. Evet, iniş yapıyoruz. Dışarıdan da bakarsak bakın apoapsisimiz nasıl düşüyor. Tekrardan giriş yapalım. Az öncekini yeryüzünden görmek isterdim bu arada. İçinde insan olmayan bir aracı tabii. <laughs> O insanların ölmesi tabii ki iyi olmazdı. Ama öyle bir inişi görmek isterdim yeryüzünden. Bu kadar çok roket fırlatıldığı için böyle manzaralarda görürüz diye düşünüyorum. Yeri gelince artık daha sık göreceğiz öyle şeyleri gibi geliyor bana sanki. Nasıl araba kazalarını, uçak kazalarını bile artık sık görüyoruz. Böyle kazaları da sık sık görürüz diye düşünüyorum. Bunu böyle yapalım. Paraşüt açılmıyor. Ha, bine düşmemişiz de ondan. Şimdi açılacaktır. Açıldı. Tamam. 4 simetride iniş yapalım. Birini kırsam acaba çok mu hızlanırız? Ne gerek var? Bence gerek yok. Bakın o araç 20 tondu, bu 4 ton. Aradaki farkı görüyorsunuz. Ki paraşütler açılmadı bile. Belki paraşüt açılsa yine yavaşlatırdı. Alt taraf kırılırdı ve üst tarafı kurtarabilirdik ama Progre'ye odaklandığı için yapamadık. İyi, o da benim hatam olsun. Heat shield'ı bile çıkartabilseydik olabilirdi belki de. <clears throat> Neyse. Aslında onun bir çözümü vardı ya. Şu an aklıma geliyor. Direkt 500'den 30'a değil de 70'ten 30'a falan düşürseydik yörüngemize belki de kurtulabilirlerdi ama hep sonradan geliyor aklımız başımıza, yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki görev ne diyor? Science data from surface of Eve. Evet, onu yapamıyoruz. Şimdi görevlere bakalım. Explore Eve mi? Hala mı? Splashdown diyor. Bakın bunu rahat yaparız. Burada Duna görevini görmek istiyorum. Ama Duna görevi yok. Plant flag on Minmus. Minmus ve Man'a bayağıdır gitmiyoruz. Buraya yapabiliriz.
Science data diyor. Bakın Duna'ya bir <clears throat> affedersiniz. Duna'ya diyor bir Orbital Station yap diyor. Ne istiyormuş? Anteni olacakmış, docking portu, elektrik üretebilecek. Fırlatıldığında tamamen yapılmış olacak, assembled olacak. En az 5 tane Kerbal'ı için alabilecek. Üzerinde 2 tane bilim insanı olacak. 10 saniye orada kalacak falan filan. Bakın bu görevi aldım. Ve artık Duna için çalışmalara başlayalım. Hatta Mobile Processing Lab de ekleyeceğim büyük ihtimalle o araca. Hadi Duna'ya gidiyoruz. Duna için araç tasarlayacağız. Ne kadar süremiz var? 8 dakikamız var. Yeterli olur bence. Sanırım bu OH isimli aracı Duna'ya göndereceğim direkt. Planım bu. Onun üzerinde küçük oynamalar yaparız. Hadi düzenlememizi yapalım. Şuradan OH yazarsak çıkar. Buradan load diyelim. Böyle bir araçmış, vay be. Şimdi öncelikle bakın. Evet bakın böyle anlaşılıyormuş. Bakın böyle olunca ayırabiliyoruz. Tamam, bu iyi oldu. Bu ne? Buna gerek yok. Fairing'e gerek yok şu an hatta. Şu fairing'i bir ayır. Daha sonra buraya sadece bir tane pilot ekleyeceğim. Bunları çıkart. Tamam mı? Buraya iki tane scientist ekle. Scientist'imiz de kalmamış. Daha sonra buraya bu değil. Mobile Processing Lab ekleyeceğim. Daha sonra da bu ne? Şöyle sağ tıklarsak 200 gigametre diyor. Bu ne? 5000. 5048. 5.48 pardon. 2 nokta. Tamam, iki tane bundan ekleyeceğim. C açıkken ikili simetride.
Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Daha sonra şöyle aşağı doğru yatıralım ki atmosferden çıkarken bir şey olmasın. Şöyle açınca ne oluyor? Hoşuma gitmedi ama. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle ayır. Burada cargo bay gibi bir şey olması lazım. 2,5'luk. Sonra bunu open diyelim. Ve buraya ne ekleyelim? Bilim ekipmanları ekleyelim. Mesela Size Junior. Ve bunlara ikili simetride anten ekleyelim. Şöyle. Peki bu neymiş? Direct antenaymış. Direct, direct, direct. Relay olanı da bunun üzerine ekleyeceğim. Şunu şöyle koy. Buraya biraz da batarya ekleyelim. Şöyle düzgün görünsün. Şunları şöyle biraz içeri alayım. C kapalıyken. Evet. Şunu şöyle biraz yukarı alayım. Sonra burayı autostrut yapalım. Autostrut. Burayı kapat. Daha sonrasında hop yavaş. Şöyle ikili simetride hop X ikili simetride ikişer tane. Daha sonra da buradan relay antenden iki tane de böyle ekleyelim. Ve bunları içeri doğru gömmek istiyorum. Bunu da böyle ekleyeyim. Bunu da autostrut diyeyim. Daha sonra burayla işim bitmedi tabii ki. Buraya bilim ekipmanları eklemeye devam edelim. Şuradan C açıkken birli simetride şunu da şöyle çevirelim ki buradan ulaşabilsin bilim insanlarımız. Bunu ekleyelim. Bunu ekleyelim. Belki Duna'nın atmosferine inceden giriş yapabilirim. O yüzden bunu ekleyeceğim. Ve eklemek istediğim başka da bir şey yok. Ekleyebileceğim de başka bir şey yok.
Bu aracın tasarımı iyi miydi? Hadi kalsın ya. Burası. Bu ne? Ha, o motor. Bu ne? Burası. Burası. Ha. Tamam, bu atmosfere çıkmaya hayli hayli yetiyor. Buradan close diyelim. En az 5 kişilik yer istiyordu. Burada 2 kişilik yer var. Burada 3 kişilik yer var. 2 tane scientist'imiz var. Daha sonra bu bütün bilimleri buraya alıp geri dönebiliriz. Hatta almamıza bile gerek yok. Gönderebiliriz. Evet. Duna Station şeklinde kaydedelim. Aşağı bakalım bir sıkıntı var mı? Şöyle hop. Bakalım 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 bakalım. Ne kadar süremiz kalmış? 1 dakikamız kalmış. Hadi bunu fırlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Duna'ya gidiyoruz sonunda. Eve dışında bir yere gideceğiz. Bu araç Duna'ya giderken de muhtemelen ben Ay'a gideceğim. Minmus'a gideceğim. Bunları kamerada mı yapayım yoksa kamera dışında mı yapayım? Yorumlarda söylemezseniz kamerada yapacağım. Yorumlarda söylemezseniz evet. Yorumlarda söylemezseniz kamerada yapacağım. Ama yapma derseniz kamera dışında yapacağız. Bazen Türkçeyi unuttuğumuz doğrudur. Daha sonra hemen Ascent Guidance'a gerek var mı? Yok. Surface, Surface, Execute. Tam throttle'da ateşle. Muhtemelen yarıda kesilecek ama şöyle 3 kat hızlandırmada yaparsak fırlatabiliriz bence. Yavaştan yatışa geçsin. 3 kat hızlandırmada fırlatmamızı yapalım. Buradaki transfer ratio'muz ne oluyormuş ona bakayım. Fena değil. Yatsın, biraz daha yatsın. Hop, biraz kız. Bakın trans 45 yapayım ben şunu. Evet, şuradan trans. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşeceğiz. Muhtemelen bunu yörüngeye çıkarttığımda görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.